Su eksik. Gizem kızım suyu getirir misin?
Merhaba, merhaba. Oo, Kader ablam Mardin'i getirmiş vallahi sofraya.
Ayakta bereketi kaçar Cihan Bey oğlum. Gel otur, öyle ye.
Her şey harika görünüyor.
Sen şimdi bugün su da içmemişsindir.
Evet Baran. Sen yokken su bile içiremedik.
Aferin. Hadi buyurun. Afiyet olsun.
Börekten uzatabilir misin? Teşekkür ederim.
Yalnız bu Fırat'ın yaptığı da az buz şey değil ha. Düşmanın yanında oynadı. Eğer Cevahir durumu uyansaydı büyük tehlikeye girecekti. Böyle risk almak her baba yiğidin harcı değil yavrum. Ben seninle gurur duyuyorum.
Vallahi abi hainlikten kahramanlığa uzanan o uzun ince yolu çok güzel kat ettin ha. Ama yine de kötü bir durum yani. Düşünsene. Sen orada düşmanla savaşıyorsun. Canını dişine takmışsın. Millet seni hain zannediyor.
Aslanım. Biz de zor işlerin adamıyız yani. Ama amca, senin yüzünden Baran'dan fena yumruk yedim vallahi.
Amcaoğlu?
Babam bizi yakaladı Fırat. Seni görmüş.
Ne diyorsun sen ya? Ne yapacağız şimdi?
Tam bir hain olmaya hazır mısın? Ailen, karın. Herkes seni kötü bilecek. Anca böyle kurtarırız. Ha istemem dersen anlarım. Her şeyi açıklarız, olur biter.
Hayır. Bu defa çok yaklaştık. Cevahir'in ipini çekmek için ne gerekiyorsa yapacağım.
Emin misin?
Sonuna kadar.
Eyvallah. Bu yaptığın çok önemli Fırat. Sağ ol.
Eyvallah amcaoğlu.
Ama sen de elin ağırmış hani amcaoğlu.
Ya 40 yılın başında bir şey sakladık. Baran'a söylemeden Cevahir'i takip edeyim dedim. Onda da sizi yakaladım, iyi mi?
Yaktın beni Fırat. Ama ben de seni yakacağım.
Ondan sonra da davanın tarihi belli olacak. Bizim de bu süreçte tanıklarla ilgili...
Ne yaparsan yap avukat. Beni buradan çıkar yeter. Telefonunu ver bana. Şu Baran Karabey'in keyfini kaçıralım biraz. Bakalım Ekürisi'nin kirli mazisini öğrenince ne yapacak? Kağıt kalem ver, mektup yazacağım.
Mektup mu?
Aynen mektup. Karabeylerin kıyametini koparacak olan mektup. Şu mutlu aile tablosunu parçalama zamanı geldi. Bakalım Fırat Bey kime ihanet etmiş görsünler. Sevgili Baran yok. Çok sevgili Baran Karabey.
Sahi ya.
Un kurabiyesi yapmıştım. Buyurun.
Yok yok. O 3 sene önceydi işte. Sen daha bu şubeye geçmemiştin. Oradan hatırlıyorum ben de.
Nasıl hatırlıyorsun ya? Maşallah Harun vallahi sana.
Yani öyleyim. Ne yalan söyleyeyim. Hmm. Vallahi çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ay Harun ben de seni gurme zannederdim. Olmamış ki bu. Tatlım bak. Un kurabiyesinde kritik ölçüt ağızda dağılmasıdır. Dağılmıyorsa olmamıştır o kurabiye. Seninki kale taşı gibi ağırlık yaptı ağzımda. Yani eline sağlık. Ama hani mutfakta çok zaman geçiriyorsun ya. Kendini geliştirmen adına söylüyorum.
Vallahi ağza dağılıyor ama yani bence çok güzel olmuş.
Yani bence de iyi. O Selma'nın da eli iyidir. Lezzetlidir yani bayağı.
Bir gün yapayım size de yiyin afiyetle.
İyi olmamışsa tabii misafirlerimize ikram etmek hoş olmaz. Kusura bakmayın.